Erkek kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda Lara var ve Lara'yla aldatma konuşacağız. Geçtiğimiz hafta izlediyseniz bu ne biçim soruda Lara bir aldatmayla ilgili soru sordu ve anladık ki aldatma konusunda uzun bir video yapmamız gerekiyor onunla. O yüzden Lara yanımızda. Lara'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Lara'nın kanalını takip edebilirsiniz. O da yakın zamanda buraya konuk olarak geldi, alıştı ve artık burada videolarını çekiyor. Şimdi Lara, aldatma ile ilgili senin sıkıntın ne? Oradan bir başlayalım istersen.
Şimdi aldatmayla ilgili sıkıntımdan ziyade bir önceki videodaki konu aslında şuydu. Aldatma olayında aldatılan ve aldatan ve aldatan kişi aldattığında aldatılan kişinin de bir miktar bu konuda sorumluluğu vardır.
Hı hı. Evet.
Neden vardır?
Ama o kadar aldatan aldatılan, aldatılanın aldatıldığını, aldatılmadan önce aldatıldığını bildiği için orada bir üçgen var bir kere benim gözümde. Ve o üçgende yer alan üç kişinin de bir sorumluluğu var yaratılan durumda. Şimdi ben şöyle bakıyorum olaya. İnsanlar aldatılma olayını tek bir an olarak görüyorlar. İşte bir çift var. O çiftten bir tanesi gidip başka biriyle diğerini aldatıyor olarak görüyor ve o aldatılma anı var işte artık. İlişkiye mi giriyorlar, flörtleşiyorlar mı, Instagram'dan birbirlerine çıplak fotoğraf mı atıyor? Artık o aldatılma herkese göre değişebiliyor. Kimine göre porno izlemek bile aldatmak olabiliyor. Sırf o ana odaklandığımızda evet biri bir şey yapıyor ve ben ona söylemeden gizlice bir şey yaptığım için aldatıyorum ve yanlış bir şey. Ama bunun bir öncesi var. Yani o ana kadar bizi taşıyan bir süreç var. O süreçte sorumluluğu var tabii ki de. Aldatılan kişi, aldatan kişiyi bir yere itiyor. O ittiği yerin farkına varması gerekiyor.
Ama mesela şimdi diyelim ki hikayede kadın ve erkek, erkek aldatıyor olsun. Yani daha kadın erkek kullanabiliriz böylece.
Tamam.
Diyelim ki erkek aldatıyor. Sen diyorsun ki işte kadın ya yeterince ilgi göstermedi. Peki adamın kendi iradesi yok mu ki ya da kendi kendine analiz edemiyor mu ki ben şu anda eşimden yeterince ilgi göremiyorum. Dolayısıyla başka kadınlara yönelme ihtimalim var deyip bunu uygulayamıyor. Neden duramıyor?
Şimdi basitleştirerek anlattığında aslında şunu düşünüyorsun. Yani kadın bir şey yapıyor, adam aldatıyor gibi. Aslında o kadar basit değil. Aslında ilişkide bir problem var. İlişkiyi bir ikisinin arasındaki çocuk, ben hep öyle anlatırım. İlişkide olanlar o ilişkiyi bir çocuk gibi gördüklerinde onu büyütüyorlar, onu besliyorlar. Ve ilişkide bir problem olmaya başlıyor, konuşulamayan. Yani birbirlerini açıklayamadıkları, birbirlerini baskıladıkları, birbirlerini rahat edemedikleri, yani konuşup çözemedikleri bir lokma birikmeye başladığında arada o büyüyor, büyüyor, büyüyor ve farkında olmadan birbirlerini itmeye başlıyorlar. Yani bu biri itiyor da diğeri, yani kadın itiyor da erkek aldatıyor kadar basit değil aslında süreç.
Aldatan taraf şunu göremiyor mu? Aramızda bir şey büyüyor. Ben bir şeyi konuşamıyorum, bir şeyin iletişimini kuramıyorum. Bu yüzden ben ilişkimde eskiden olan ama şu anda var olmayan bir şeyi dışarıda aramaya başladım.
Hı hı.
Yani o zaman ilk yapması gereken bunu görmek olmaz mı? Dışarıya neden yönleniyor?
İşte sen kendini düşün.
Bir ilişkiye girdiğinde o ilişkiye sadece içindeki boşluğu doldurmak için girdiğini her zaman fark edebildin mi? Geçmişi düşünerek.
Hayır, fark edemedim. Ama gene ben aldatsam sorumluluk karşı tarafta olamaz. Çünkü ben aldatıyorum, ben hareketlerimin nedeninin farkında değilim. Ben kendimi gözlemleyemiyorum. Ben kendimle ilgili analiz yapamıyorum.
Hı hı.
Gene neden yaptığımı anlamadan bir hareketi yapıyorsam o zaman nedenini sorgulamaktan yoksunum. Gene benim sorumluluğum. Şunu katılıyorum, çok katılıyorum bu arada. Bir ilişkide o yöne bir şey yönlendirebilir.
Hı hı.
Ama karşında sorumluluğu değildir.
Ama o ilişkiyi oraya taşıyan ikisi. Yani birlikte taşıdık oraya yani. Şimdi biz ilişkideyiz ve biz onu bir yere taşıdık ve öyle bir yere taşıdık ki ikimizden biri, ama büyük ihtimalle o genellikle paralel oluyor. Yani o an ikisi de ilişkide içindeki boşluğu dolduramıyor. İçindeki boşluğu dolduramadığında birinden biri dışarıdan o şeyi almak durumunda kalacak. Bu bazen arkadaşı olur. Mesela bazen diyelim ki kadın erkek olarak düşündüğümüzde gene kadın arkadaşlarıyla daha çok vakit geçirip içindeki boşluğu doldurur. Erkek daha çok arkadaşlarıyla takılmak ister. Ama bu sırada karşılarına karşı cinsten biri geldiğinde ve ilgi gösterdiğinde o hoşuna gider. Farkında olmadan. Olmazsın ya, bu bilinçli yaptığım bir şey değil.
Bak bu okey. İlişkinin içerisinde diyelim ki karşının ilgisi azaldı. Sen dışarıda o ilgiyi buldun. Hoşuna gitti. Hoşuna gidebilir. Hoşuna gitmesi de yıllardır evliysen dışarıdan bir ilgi gördüğün bir şey gayet normal.
Hı hı.
Ama sen o hoşuna gitmenin üzerine harekete geçiyorsan.
Ya o onun hatası zaten. Ben şimdi onu savunmuyorum. Yani bunu derken aldatılanın sorumluluğudur derken öbürünün sorumluluğunu yok saymıyorum. Aa, onun hiçbir suçu yok. O masumdur, yapmak zorunda kaldı değil. Yani o da bir bok yedi yani. Hani onun yediği boku biliyoruz. Hani o aksiyona geçtiği an bir adım atıp orada bir ilişkiye ya da öbür tarafa yalan söyleyip bir aldatma durumunda bir hatası ve bir sorumluluğu var tabii ki de. Fakat ilişkinin sorumluluğunu da görmek gerekiyor. Birlikte yarattık. Bu durumu birlikte yaratmış oluyorlar. Evet, o boku yedi ama genel anlamda ilişkinin geriye dönük bütüne baktığımızda birlikte bir bok yiyorlar.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu aldatılma konusu da çok enteresan bir konu. Çünkü başta söylediğin gibi sen o anlamda söylemedin ama bir suçlu bir kurban varmış gibi algılanıyor.
Hı hı.
Yani aslında o kadar derin ki ne suçlu var ne olayın içinde kurban var. Geçen gün bir tane kitapta bir örnek okudum. İnanılmaz hoşuma gitti. Ryan ve Kristen, attım galiba bunlar da isimleri, diye bir çift var. Bu çift evliler. Çok uzun zamandır cinsel hayatları da gayet aktif, çok iyiler.
Hı hı.
Daha sonrasında 3 tane çocukları olduktan sonra cinsel hayatları inanılmaz kötü olmaya başlıyor ve tamamen evliliğin içerisinde cinsellik bitiyor.
Hı hı.
Bununla beraber terapiye başlıyorlar ve terapide işte terapistleriyle konuşuyorlar neden bitti falan filan ve tamamen işte evliliğin içerisinde çocuklar olduktan sonra başka problemlerin var olduğu, bu yüzden birbirlerine zaman ayırmalarının azaldığı ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Sonra bunun üzerinden birazcık zaman geçiyor ve Ryan eşinin en yakın arkadaşından hoşlanmaya başlıyor. Bir anda hoşlanmaya başlıyor.
Eyvah eyvah.
Ve En yakın arkadaşının adı da Barbara ve diyor ki Ryan, ben Barbara'dan hoşlanmaya başladım çünkü Barbara çok özgür bir kadın, evli değil, mesleğinde çok başarılı, mesleğiyle beraber dünyayı geziyor ve bir şekilde ona böyle bir hisler geliştirmeye başlıyor.
Hı hı.
Bunu da terapiste anlatıyor ve terapist de diyor ki, yani diyor senin hiçbir zaman yaşayamadığın hayatı yaşayan kişi o. Ryan ilk evlendiği zaman oyuncu olmak istiyormuş ama karısı ve evlilikte yetebilmek için oyunculuğu bırakmış, işte avukat olmuş.
Hı hı.
Şu anda da böyle evliliğin içinde zaten birazcık hapis hissediyor. Onun hiç yaşayamadığı hayatı Barbara yaşadığı için de aslında Barbara'ya daha da ziyade kendi yaşayamadığı hayata bir hoşlanma geliştiriyor.
Aynen.
Adamın orada Barbara'dan hoşlanması aslında bir suç değil. Yani tam o kadar psikolojik bir şey ki yani kendi yaşayamadığı şeye bir ilgi duyuyor. Hiçbir şekilde de suçlayamazsın orada Barbara'yı bir şey hissediyor diye.
Aynen.
Harekete geçerse gene suçlayamazsın aslında çünkü o kadar içinde o eksik ve bir şey arıyor ki.
Sanki bunu onunla çözebilecekmiş gibi yani onu gittiğinde ve o hani bazen hayatımızdaki pek çok kararı çok bilinçli verdiğimizi düşünüyoruz ama aslında öyle değil yani.
Evet.
Hani çoğu zaman zihnimiz bizi devreye giriyor. Bilinçaltımız tıkır tıkır kararları aldırıyor ve biz bir anda kendimizi bir şeyin içinde buluyoruz. Neden bu böyle oldu? Hayat bana neden bunu yaptı diyoruz ama aslında öyle değil. İçeride bir şeyler işliyor ve onu çözmeye çalışıyoruz. O yüzden Ryan işte suçlu değil ama bir sorumluluğu var. Kendi içindeki boşluğun sorumluluğunu alıp onu kendi eşine ve eşinin arkadaşına karşı dur deyip bir dakika sen tam 3 çocuk yapıyoruz ama neden 3 çocuk yapıyoruz? Belki bir tane yapalım hem de işlerimizi yapalım diyebilir. Ya da evliliğe girerken ben oyunculuğu da devam ettirmek istiyorum. O yüzden lütfen bana bu alanı ver. Biraz aç kalalım da diyebilir. Ama bunu yapmadığı için eksik. Bunun sorumluluğunu almadığı için de suçu eşine atıyor. O yüzden de çocuklar oldukça ve sorumluluklar arttıkça eşinden soğuyor. Sanki o ona bunu yaşattı gibi ama aslında en baştan kendisi sorumlu. Bunun öbür tarafında da Kristen miydi? <laughs> Nereden şey dizi Kristen bir anda bir dizi çıkacak böyle.
Ryan.
Aşk 101. <laughs> Kristen de ne yapıyor? Eşinin onun için verdiği ödünleri fark etmiyor. Bir şeyler istemeye, talep etmeye devam ediyor ve eşinin onun için bazı sorumlulukları alıp bazı baskıların altına hiç bunu ifade etmeden girdiğini görmezden geliyor ve o rahatmış gibi takılıyor. Onu da istiyor. İkinci çocuk, üçüncü çocuk da istiyor. Annelik yapıyor ve ilişkinin içerisinde sadece anne rolüne, baba rolüne sıkıştıklarını fark etmiyorlar.
Çok doğru.
Ve bunun için adım atmıyor. Ne oluyor? Sadece anne kalıyor. Anne bir yerden sonra çekici gelmez. Özellikle erkeğin ruhunda sadece anne arketipini görürse anneden zaten cinselliği kapatman gereken bir şey. İlk aşık olduğun şey anne ve anneye karşı cinsellik bir anda tabu yani doğal olarak. Eşi anneye dönüştüğünde ondan soğuması çok doğal. Yani ilişkide o partnerlik kısmını, o sevgili kısmını korumaları gerekiyordu. İkisi de bunu yapmadı. Bunu yapmadıkları zaman birbirlerinin içinde boşluk oluştu ve Dışarı döndü kafa.
Ve hikayede sonra ne oluyor biliyor musun? Tam bu anlattığın oluyor.
Barbara ile Kristin birbirine aşık oluyorlar. <laughs>
<laughs> Barbara ile Kristin, bak bu da çok enteresan. Kristin Barbara ile yemeğe gidecek ve yemeğe giderken o kadar çok eşiyle bir olmuş ve onsuz bir aktivite yapmıyor halde ki eşini çağırmadığı için suçlu hissediyor ve eşini de çağırıyor. Şimdi aslında kız arkadaşla yemeğe gidiyor yani kime, ama o kadar hani ilişkilerde bu vardır ya biz. Yani sadece biz olabilmek, hiç iki benim birliği değil. Sonra bunlar yemeğe gidiyorlar. Ryan da çağırıyor. Kristin, Barbara, Ryan yemekteler. İşte birazcık şarap içiyorlar. Şarap içtikçe Kristin rahatlıyor. Ve bir anda böyle o en yakın arkadaşına açılmaya başlıyor. Ve diyor ki ben diyor acaba evliliği sadece kendimi kanıtlayabilmek, yapabileceğimi kanıtlamak için mi yaptım? Ben bunun içinde işte kendimi çok hapsolmuş hissediyorum. Ben senin hayatını çok kıskanıyorum. İşte sen geziyorsun, ediyorsun, özgürsün. Ben kendi evliliğimin içinde bazen olmasaydım nasıl olurdu diye düşünüyorum diyor. Ve bir anda Ryan'ın ilgisi Barbara'dan tamamen kayıyor, bitiyor ve Kristen'e dönüyor.
Çünkü Kristin o anda sorumluluk alıyor. Yaptığı yanlışı kabul ediyor. Diyor ki ben böyle böyle yaptım bilinçli bir yerden. O sorumluluk aldığı anda zaten Ryan'ın odak bir anda zaten hani sorumluluk alan, kendine sahip çıkan kadını istiyor ve esas istediği kadın orada zaten. En baştaki kadına geri dönüyor ve yani ondan hoşlanmaya başlaması yeniden normal. Ya işte o yüzden tam da hani bu bayağı iyi bir örnekmiş yani. Bak yani sen de hem diyordu sorumluluğu olmadığın sözü ama bak yani Kristin tam bunun örneğini temsil etmiş yani.
Yani bak hayır, ben hala sorumluluğu yok diyorum. Çünkü
<laughs> Nasıl yok? Kendisi açıklamış.
<laughs> hayır.
Evet, tam onu demiş işte.
Hayır, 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 hayır. Şöyle, bu örnekte Ryan harekete geçmedi.
Diyelim ki geçti ama aynı şey. Çünkü bak orada kadın sorumluluk aldığı anda Ryan'ın harekete geçmeye gerek kalmıyor işte. Yani o şey çok önemli. Dinamik doğru işlemiş. Adam aksiyon almamış, kadın da sorumluluk kabul etmiş. İdeal olana yaklaşmışlar. Ama mesela Ryan Barbara'dan hoşlandığını itiraf etmiş mi Kristin'e?
Hayır.
Yani tam aslında orada bir şey var. Yani bence bu eksik kalmış bir durum var.
Ha. Güzel.
O da tam sorumluluk alamamış. Ryan dese ki bak sen bunu itiraf ettiğinde ben de şunu fark ettim. Sen kendini bir yere sıkıştırıp bir role sıkıştığın için bana çekici gelmemeye başlamıştın. Sana soğumuştum ve hatta Barbara bütün bu özgürlükleri yaşadığı için ona çekildiğimi hissetmiştim.
Hı hı.
Bu çekim aslında çok doğal bir matematik.
Tabii.
Çünkü adamın en yakınındaki, büyük ihtimalle ikisi sürekli görüştüğü için en yakınındaki kadına bu çekimi hissetmesi çok doğal.
Çok doğal.
O yüzden hani sekreter klişesi çok kolay işler. Sen evinde en çok vakit geçiriyorsun, ondan sonra ofisinde. Ve ofisinde sana en yakın olan kadın kim? Diyelim ki sen bir iş yeri sahibisin. Sekreterin. Sekreterine çok vakit geçiriyorsun. Ona sözün de geçiyor, şey de yapıyor. Evde bunları yapamıyorsan orada bir ilişkinin kurulması ve bir çekimin yaşanması çok doğal.
Ve orada kendini kaybediyor. Kaybettiği an yanlış tabii ki de, onu şey demiyorum, savunmuyorum.
Ama bu adam gidip eşiyle konuşamıyor mu ya da söyleyemiyor mu ki ben orada çekim duymaya başladım. O zaman bizim ilişkimizde bir şeyler eksik ve ben o tarafa kaymaya başlıyorum. Gel.
Tam o kadar yetenekli olsa zaten bu noktalara, bu raddeye gelmez. Yani ilk hissettiği an söyler eşine. Keşke şöyle konuşsa. Ya sevgilim bu aralar çok anne arketipine sıkıştın. Seni bir kadın olarak ya da sevgilim olarak değil anne olarak görüyorum ve bana itici geliyorsun. Lütfen hani gel biraz yatağa gidelim, hafif kinky oyunlar oynayalım, biraz içimizdeki cinselliği uyandıralım ki sana çekimim uyansın. Olgunluğunda konuşabiliyor seviyesinde olsak çok güzel olur.
Ama işte bence zaten bu seviyede olmalı.
Tamam. Sen bunu yapabildiğin bir örnek kendi hayatından verebilir misin mesela birebir? Ama hani şu an belki hayatının bu döneminde çok olgun bir ilişki yaşıyor olabilirsin. Bilmiyorum detayını. Önceleri düşün. Böyle bir olgunluğun var mıydı?
Yoktu. Böyle bir olgunluğa gelmem için de zaman gerekti.
Evet.
Yeterince buradayım da diyemem. Ama o zaman işte yani gene sorumluluk henüz daha oraya gelemeyen kişide.
Olgunluğa gelemeyen kişide. Ama ilişkide herkes olgun değilse bu hatalar olacak. Oldukça da öğreneceğiz. Ve o yüzden bunları böyle bir anda biri çok iyi, biri aman masum, o aldatıldı canım öbürü de aldattı ne iğrenç dediğimiz anda olayı çözmüyoruz. Olayın gerçek sorunun işte ilişkide bir problem var. Olgun olmayan iki çift birbiri arasında sıkışmışlar. Bunu çözmeleri gerekiyor. İşte terapiye gidin, şunu yapın diyemiyor insanlar. İnsanlar da olgun karşılamıyor. Etrafımızdaki arkadaşlarımıza aman et onu böyle zaten itin kopun tekiydi falan deyip kurtuluyor kafasında ve sen de aman lanet olsun ona deyip sen de rahatlıyorsun.
Bu her zaman hesaplanan ve tasarlayarak yapılan bir günah değil. Çıkmışsındır bir gece dışarıya, biri denk gelmiştir, sarhoş olmuşsundur, takılmışsındır ve birini aldatmışsındır tırnak içinde.
Ama onun oluşma sebepleri de benzeri bir şeyden oluşuyor ki.
İlişkide problem o ya da başka bir bağlantı kurmaya çalışıyorsunuz. Bazen de öyle olur ya.
Ama öyle oluşuna dönüp bakman gerekir. Öyle olur dediğin kadar basit olmuyor işte. Hani ya öylesine çıktım oldu. Yok onu yemezler. Ben yemem onu yani. Der ki sarhoş oldum. Sarhoş olup da rahatlayıp bir şeyler yapıyorsan zaten bastırılmış bir şeyin var önceden. O yüzden hani anlık bir şey bana çok gerçekçi gelmiyor. Mutlaka onun arkasında evet çok büyük hata değildir. Çok, belki ilişkide de çok büyük sorun yoktur ama senin kendinle ilgili boşluğun vardır ve oraya anlık boşluk olmuyor yani. O zaman hani bunu aynı şekilde şey için de düşünmemiz gerekiyor. Abi boşluğuma geldi, kavgada adamı öldürdüm. Yani bunu bu kadar kolay açıklayamayız. Biraz düşün dersin ne?
<laughs> Uç bir örnek oldu ama.
Evet, bayağı uç bir örnek oldu.
<laughs>
Ama öylesine ilişki olmuyor hiçbir zaman. Çekilmezsin zaten. Bak sen eğer içinde tamsan, okey sen. Gerçekten hani ideali konuşuyorum yani. İçinde tamsan, hiçbir insana ihtiyaç duymadan hayatını mutlu bir şekilde idame ettiriyorsun. Ve hayatında bir partnerin var. Onunla da açık bir şekilde konuşuyorsun. Bir yere gidip sarhoş olup sağa sola sarkıntılık edecek bir yapın olmaz. Etsen bile zaten bunu konuşursun. Ya bir saniye tatlım, şu çok güzel bir kadınmış, şununla bir biraz konuşup geleceğim dersin. Hatta şunu bile yapabilirsin. Ya şunun güzelliğine bak dersin, şuna bak dersin, ne kadar tatlıymış dersin. Bunu yapabildiğinde zaten rahatlamışsın demektir. Yani flört ihtiyacı bence bir ihtiyaç ve biz hayatımızın her anında işte video çekerken, birileriyle iş yemeğindeyken, bir toplantı yaparken, satış yaparken hep flört ediyoruz aslında. O flörtü bilinçli ve keyifli bir yerden yaptığında illa onun bir yemekte, bir mekanda sarhoş olup bir cinselliğe dönüşmesine gerek kalmıyor. Ve bunu rahatlıkla da konuşabiliyorsun. Ya bugün bir hikaye anlatayım. Bunu daha önce bu videolardan birinde anlatmıştık ya. Biz Kuzguncuk'tayken bir gün yemeğe oturduk. Yemek yiyoruz falan, ekip arasında konuşuyoruz. 3 erkeğiz falan. Bir taksi durdu. Taksinin içinden bir kadın indi. Ama kadın böyle bir yani Afrodit enerjisiyle indi. Yani o enerji hepimize ulaştı. Yani böyle rüzgarı çarptı bizi. Ne oluyor ya dedik ve yani kadın ya güzeldi ve güzelliğiyle çok barışıktı. Dolgun memeleri de vardı. Her şey okey. Yani böyle erkeklerin dikkatini çekmeyecek bir kadındı. Yani böyle muhteşem güzellik değil, bir enerjisi vardı. Hepimiz fark ettik. Şimdi ona çekildik ve onu takdir ettik içimize. Yani kadına bir rahatsız edecek bir şey yapmadık ama hepimiz o güzelliği fark ettik. Şimdi bu mesela paylaşılabilecek bir şey. Bundan çekinecek, utanılacak bir yer yok. Bunu bastırmadığımızda, bunu böyle açıkça yaşadığımızda zaten o şeyler olmuyor. Bizde tam tersi cinselliği hafif bastırıyoruz. Ay baktım ayıp olmasın, ay yanlış. Yani güzele güzel demek, güzelden beslenmek, onu takdir etmek bence güzel bir şey. Bunu yapmadığımızda başlıyor. Bu olduğunda da içtiğimizde bir anda fazladan rahatlıyoruz. Şey oluyor biliyor. Hani o yüzden Nihat'cığım.
Aldatmak yani bir psikolojik durumun sonucu.
Evet ya ben tam da sorumluluk derken bir şeyin sonucu aldatmak. Yani o yüzden sadece aldatmaya odaklanmamamız gerekiyor. Sürekli check etmek. Biz daha önce yapmıştık. Zeynep'le demiştik. Bir yerde görmüştük. Şöyle diyor. Haftada bir ilişki terapisi yapın. Kendi aranızda ama. Yani bu hafta ilişkide iyi giden neydi? Neyi düzeltebiliriz? Ben şunu bekledim, oldu olmadı. Sen neyi daha iyi yapabilirdin? Öbür tarafta aynı şekilde bunu ifade ediyor. Ve karşılıklı haftalık minik minik kontroller. Ve bu minik terapileri yaparak ilişkiyi şey tutuyorsun, taze tutuyorsun. Ve bir problemin bastırılarak birikmesine engel olmuş oluyorsun. Ve bu güzel bir şey. Şey de iyi geliyor yani sürekli o mıç mıç biz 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 yerine biraz mesafelenince o da iyi geliyor.
O zaten bence cinsellik için de, cinselliğin devamı için de çok önemli bir şey. Çünkü ne kadar yakınlık olursa ve iki kişi bir olursa, bir kişi eğer olursan cinsellik yaşayabileceğin bir diğeri yok.
O yüzden hani iki ayrı kişi olmak ve yakınlığı böyle aşırı mıçlıkta ve mesela sinemaya gelir misin diyor bir arkadaşın. Olur biz geliriz. Hani yani bireysellikte tutmak inanılmaz önemli çünkü bence aldatmayı engellemenin faktörlerinden bir tanesi de bu. Ne kadar karşı tarafa birey olabilecek alanı verirsen sen o zaman hani o kadar o özgür alanda hayatını yaşar. Ve senin daha demin bahsettiğin baskılanma olmadığı zaman da bir aldatmaya başvurmayabilir.
Ha, bu arada Nihat'tan birkaç tane istatistiğimiz gelecek.
Sizce erkeklerde aldatma oranı nedir? 2012'de yapılan bir araştırma var elimde.
Hangi ülke?
Amerika Birleşik Devletleri.
%35 ile 40 arası.
%67.
Herhangi bir ilişkide üzerinden yapılıyor bu araştırma. Evlilik değil. Erkekler %57. Peki kadınlar?
%81.
48.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Bir de full özgüvenle ben bunu söyledim.
Sen bir %80 verdin.
Ben daha az verdim.
Evet. Kadınlarda bu oran %54.
Yani aşağı yukarı aynı.
Aynı.
Evet.
Yani her ilişkinin en azından hani her iki ilişkiden bir tanesinde bir aldatma olma ihtimali çok yüksek yani.
Yakalanmayacağımdan emin olsam aldatırım diyenlerin oranı erkeklerde
%80'dir o.
%70.
74. Kadınlarda
%35.
%90.
<laughs> seninki %68.
O kadınlar da bilmesi aldatacak.
Erkekler demek ki daha çok bastırıyor.
Aa, zillilere bak.
Kadınlar aşağı yukarı yakın çünkü rakamlar. Girdiğiniz her iki ilişkiden bir tanesinde ya aldatılansınız ya aldatansınız, bunu bilin. <laughs> O yüzden bir an önce sorumluluk alıp ilişkinin sorumluluğunu ve kendi sorumluluğunuzu, içinizdeki boşlukların sorumluluğunu alın ki bunlar daha az yaşansın.
Ben bir şey daha ekleyebilir miyim?
Tabii.
Aldatmanın olmasını engellemenin bir yöntemi de aslında her ilişkinin üç kişi olduğunu kabul etmek. Yani tam zıttı. Çünkü eğer bir ilişkinin üç kişi olduğunu kabul edersen, yani üçüncü kişinin beğenilmesi, her an ilişkiye girebilecek olması, o zaman karşındaki kişiyi garantiye almıyorsun ve diyorsun ki hani çünkü garantiye aldığında bu zaten benim, zaten beraberiz, bundan sonra hani tahmin edilecek, heyecanlanacak bir şey yok.
Evet. Evet.
O zaman işte heyecanlanmamaya başlıyorsun, ona ilgi duymamaya başlıyorsun ama bir üçüncünün hayali de olsa varlığını bildiğin zaman o senin sevgilin her zaman gidebilir, her zaman bir seçeneği var. Gene aslında bir tık bireyliğe çıkıyor. Öyle olduğu zaman daha çok da değer vermeye ve onu olduğu kişi olarak, senin olarak değil, sen sahip değilsin. O kendi ayrı biri ve her zaman gidebilir olarak gördüğünde daha çok değer vermeye başlıyorsun. Tabii o da aldatmayı da etkiliyor.
Kaybetme korkusunu baskılamak değil, açık tutmak.
Evet.
Sürekli kaybedebilirsin bunu diyediğinde ona daha çok sahip çıkıyorsun engellemeden ve onu göstermeye çalışıyorsun.
Evet.
Sürekli beğendirme çabası devam ediyor. O da ilişkiyi ayakta tutuyor. O yüzden aldatılmamak için bu videoyu tekrar sonunda geldiyseniz <laughs> video başından izleyin. <laughs> Neyse biz böyle videolar yapmaya devam ediyoruz sıkılmadan. 5 sene sonra bir takipçiden çok güzel bir mesaj aldım. Dedi ki işte abi böyle böyle bir takipçi yorumu okumuşsunuz. O benim yorumumdu tahminen. Şimdi böyle üzerine çok fazla ilişki yaşadım ve sizin videolardan çok fazla şey örnek aldığımı ve yararlandığımı fark ettim demiş.
Vay, çok iyi.
Bu çok iyi geliyor böyle şeyler görünce.
Çok iyi.
O yüzden siz de dinleyerek, kulak vererek bir şeyler öğrenebilirsiniz. Paylaşarak da daha çok kişiye ulaştırırız bunu. Görüşürüz. Lara'cığım teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Ben teşekkür ederim.